İntiharın eşiğinde dolaşan, 30'lu yaşlarında, dışarıdan bakıldığında hiçbir sorunu olmayan güzel bir kadın. İstediği işte çalışıyor, köpekleriyle beraber kendi evinde yaşıyor. Ama toplumsal yargılar onu kendi içerisinde çok büyük bir çıkmaza sürüklüyor. Baek Sehee kendi terapi seanslarından yola çıkarak yazdığı bu iki kitapta dünyanın dört bir yanındaki kadınların çok iyi bildiği bir yükü anlatıyor. Beden algısı, sürekli düzgün olma çabası ve toplumsal baskı. Bu kitapları okurken beni en çok sarsan şey şuydu. Sosyal hayatta kurduğu diyalogları ses kaydına alıp geceleri tekrar tekrar dinlemesi. İlk bakışta aşırılık gibi görünen bu davranış aslında ağır bir baskı altında büyümüş bir kadının yanlış bir şey yaptım mı korkusuydu. Kendini koruyamamak, kendini kabul edememek oldukça buruk bir hikaye. Ve ikinci kitapta geçen bir cümle var ki bence her şeyi özetliyor. Kendimden çok yoruldum artık. Ben de bu cümlede kendimi buldum. Çünkü bazen insan hayattan değil, kendi zihninden çok yoruluyor.